Bildiğiniz üzere Ekonomi Bakanımız istifa etti, Berat Albayrak. Sizce bunun ekonomiye olumlu bir etkisi olur mu?
İnşallah olur. Olması lazım da onu söyleyeyim. Ee, zaten bakan yoktu ki. Öylesine oradaydı. İnsanların aklıyla dalga geçiyor. Ondan sonra diyor ki siz maaşınızı diyor dolarla mı alacaksınız diyor. Öbürüne söylüyor bilmem e, e, dolar bizim elimizde diyor, istersen düşürürüz. Biz esnafı ticaret yapıyoruz. Binlerce firma batmış şu an. Adamlar yurt dışından ürün alıyor. Ben tekstil satıyorum. Adam yurt dışından ürün alıyor. O gün bağlantı yap, bağlantısını yapmış. Bir montu burada normalden toptan bize yüz elli lira satması gerekirken bugün iki yüz elli lira satıyor. iki yüz liraya satıyor. E, dolayısıyla biz yani bir sürü insan şu an e, kepenk indirmiş. Ben bugün İstanbul'dan geliyorum. Merter'e git, bir sürü insan kepenk indirmiş. Adam dönemiyor. Ondan sonra her şey dolar almış başını gidiyor. Ama bak, bakan istifa etti dünden bugüne elli kuruş dindi. bir liraya indi Allah'a şükür. Demek ki o boş koltuk dahi ondan daha verimliydi. Daha da bir e, güven veriyor insanlara, değil mi? Ben öyle düşünüyorum.
Ya tabii bugüne kadar da yani Berat Albayrak'ın söylediğini hiçbir tanesini bir ekonomiyle alakalı hiçbir tanesi birbirini tutmadı ki.
Ya.
Yani Ocak Şubat'tan iyi olacak, Şubat Mart'tan iyi olacak. Bakalım hangi <laughs> hangisi iyi oldu? Ha dokuz lira on liraya dayandı ya. Bu insanlar ne yapacak? Yani e, bir adamın eğer altın borcu varsa ya o altın geldi aldı başını gitti beş yüz lirayı buldu ya. Bir çocuğunu evlendirecek bir memur nasıl ödeyecek o parayı ya? Ondan sonra Bakan Bey diyor ki işte e, dolarla mı çalışıyorsunuz? Ya bizim aldığımız ürünler hepsi dolarla ya. Bu kömür geliyor buraya dolarla gelmiyor mu ya? Ben hazır beton üretim fabrikam var benim.
Her şey
Dolar üzeri. Çimento neyle alınıyor? Kömür neyle alınıyor? Dolar üzeri. Yani dolar iki doksan liradan gelmiş dokuz on liraya. Bir torba çimento on liradan gelmiş on sekiz lira olmuş. Hala işte efendim yani dolarla mı ticaret yapıyorsunuz? İlla ki dolarla ticaret yapılıyor. Yani ama biz T L bazında çalışıyoruz. Aldığımız ürünler dolar üzeri. Fabrika diyorum niye zam yapmışsın? Abi diyor dolar yükseldi. Abi sen doları ne yapıyorsun? Ham madde alıyorum. Kömür alıyorum. E adam da kendine göre haklıdır.
öyle.
Ya yazık günah yani.
Abi
Yani evet.
İsabetli olmuş. İnşallah e, ülke için hayırlı olur.
Ha, inşallah.
Öyle düşünüyorum. Yani kesin ve kesin e, kesinlikle iyi olur. Yani inşallah yerine gelen adam da tekrar onu bize aratmaz. Yani temennimiz odur.
Gidişat gözükmüyor mu yani? Şimdi bu dolar iki lira, üç lira, dört lira, beş lira, altı lira dedik. Ya on liraya dayandı Euro'da. on lira oldu. Yani bunun hala gidişatla sorgulamak bir kere yanlış. Yani da gözüken ortada yani. Yazık günah değil mi ya? Yani bu kadar mı olur ya? Altın iki yüz liraydı, yüz elli liraydı, yüz yirmi liraydı, gelmiş beş yüz liraya. Ya o devalüasyonun en kralı ama kimsede ses çıkmıyor. Yazık günah.
Basın yok. Ondan sonra şimdi bunu çekiyorsunuz, ben diyorum siz yayınlanmayasınız ha.
Yazık.
biz yayınlarız abi, biz yayınlarız, biz yayınlarız.
<laughs> Ama gerçekten ya Berat Albayrak istifa etmiş, ben oteldeydim, bana bir mesaj geldi. Onun yüzünden ben Galatasaray'ın maç nedir o e, E, maçını bile izleyemedim dedim. Hele bir televizyon açayım. Abi açıyorum bir tane ya yirmi dört saat bir televizyon söylemiyor ya. Ya böyle bir şey var mı?
bin yedi yüz elli kanaldan sadece beş tanesi yayınlamış.
İşte diyorum yani ya bir abim ya ne ülke var ne hükümet var. Yani bir, bir örgüt kurulmuş. Ondan sonra medyanın birçoğunu kendi eline almış. Kendine bir dünya yaratmışlar. Ondan sonra ordu içinde dönüyor. Zengin gittikçe zenginleşiyor. Fakir de batıyor. Pandemi olmuş. Ben yirmi tane eleman çalıştırıyorum. Köylere götürmüş biner lira para dağıtmış. Bana da diyor git bankadan kredi al. Ben esnafım. yirmi tane insan çalıştırıyorum. Bana destek sunması gereken bana diyor git kredi al.
Nasıl öyle?
Kendisi de gidiyor köyde, köydekilere biner lira para dağıtıyor. Bin lira sen para köylere veriyorsun ki niye veriyorsun bunu? Adamın ne dükkanı kapanmış, ne işinden olmuş, zaten köyündedir. E bunun bir amacı vardır. Yarın kendisine oy verecek. Başka bunun bir amacı yok ki. Ben böyle düşünüyorum.
Abi oy dediniz, peki bir erken seçim gerekli mi sizce?
Ya erken seçim yani erken seçim de yine bu ülkeye külfet olur yani.
Gerekmez yani herkes gerek.
Ne olacak? Bir şey değişeceği yok ki. Yani ben erkek seçime mesela çok e, yana değilim yani. Bir erken seçimin ülkeye bir sürü maliyeti var. E bu bizden çıkıyor. Sanki milletvekilleri, bakanlar ya da hükümeti yöneten insanlar kendi cebinden bir şey harcıyorlar mı hiç? Olan yine bize oluyor. Yazık günahtır. Devletin parasıdır. Milli sermayedir. Gidiyor, yazıktır. Olmaz. Beklesinler iki bin yirmi üçte zaten ne olacaksa o gün olsun. Ben öyle düşünüyorum.
İnşallah bundan sonra gelecek bakanımız ekonomiyle alakalı çok iyi şeyler yapsın, yapmasını isteriz yani.
İnşallah.
Doların daha yükselmesini bekliyor musunuz abi?
Yani ben güzel yönetilirse dolar niye yükselsin? Güzel yönetilirse, hesap kitabını yaparsan yükselmesine gerek kalmaz yani. Ama önümüzü görebilmemiz için de hiçbir şey yapamıyoruz yani. Yani sıkıntı burada. Yani önünü göremiyorsun. Bir diyorum ya yani bir torba çimento on iki lirayken şimdi on sekiz lira olmuş ya. Bir metreküp betonu bir metreküp betonu yüz yirmi lira, yüz otuz lira, yüz elli liraya sattığımızda şu an iki yüz lira ya. Yazık günah değil mi? Maliyetler hepsi arttı. Neden kaynaklı? Hepsi dolardan. Orada oturup işte dolarla mı çalışıyoruz? Dolarla çalışıyoruz işte. Dolarla geliyor bu. Satan adam bana diyor dolar yükselmiş. Satan adam bana diyor dolar yükselmiş. Kardeşim ben de bakıyorum <laughs> tabelaya, valla doğrudur. dört liraydı dolar, beş lira oldu, altı lira oldu, yedi lira oldu. Bundan yukarı çıkmaz. on liraya, dokuz lira, on liraya çıktı ya. Adam göz göre göre. Yazık günah ya inşallah. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz.
Biz yine iyi düşünelim, iyi olsun.
Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz. Allah var. Bugüne kadar ama işte Berat Albayrak geldiği günden beri Yani kesinlikle e, Maliye Bakanlığı'yla hiçbir alakası da yoktu kendisinin. <laughs> Hiç yani. Yani böyle Tayyip Erdoğan bunu nasıl görmemiş, ben aklım almıyor.
Görmüş nasıl görmemiş?
Yani nasıl bu gidişatı görmemiş, hala diyor dış güçlerin, dış güçlerin diyor ki dış güçlerin etkili.
Niye benim gibi cahil bir insan benim senin gibi bir ilkokul mezunu.
Ya kardeşim tamam, dış güçleri yaptı yapacağını belli bir noktaya kadar onlar da, ama bu saatten sonra dış güçlerle kimse uğraşmıyor ki, bir şey yapmıyor ki. Bu dolar ne oldu da birden dokuz liraya on liraya çıktı? Yani kim ne yaptı? Hani ortada bir kaos olsa, bir şey olsa diyeceksin ki ya valla tam bir kaos vardı. Bundan dolayı bu sıkıntılar meydana geldi. Altın. Ya beş yüz yirmi liraya çıkar mı altın ya? Ya böyle bir şey var mı? Daha ekonomi nereye gitsin? Ya düşün, bir adam çocuğunu evlendiriyor. <laughs> iki yüz liradan altın borç etmiş, gitmiş çocuğunu evlendirmiş. Ömür billah, ömür billah çalışsa borcu ne kapatabilir ne verebilir ya. İyi desinler bundan sonra çocuğunu da evlendirme. Ya kimde para var? En kötü yüz milyar borçlansan bile iki yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram altını alacaksın o şey geline. E bunu nasıl ödeyeceksin? Yok ki. Allah yardımcımız olsun inşallah. Ülke için iyi olur.
Teşekkür ederim.